Bak. Seyhan Gokay.
İşte bu.
Konuştur.
Konuş, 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 konuş.
Ben çok güzel konuşurum da. Şey var.
Konuş. Kapat kapıyı. Şu halıyı çek.
Ya bu park iyi olmamış ya. Ya da halı iyi olmamış.
Böyle olmuş lan.
Ya ismim
Sen kalk abi. Yani günümüzü kurtardın.
Hadi.
Hah getir.
Hadi, hadi.
Konuştur.
Ulan Gokay konuş.
Dur ya, böyle doğaçlama olmuyor. Sikeceğim sizi. Yalnız tip çizeceğim tip tip ne var?
Abi Gokay direkt sana benzedi ya. <laughs> Gözlük, burun benzemedi.
Yok benzeseydi de Allah'ım.
Burnu çiz.
İyice çizmiyor lan.
Şey versene, burun yapalım.
Vermiyorum.
Ver ya kalemi.
Vermiyorum.
Ya gençler yeter ya, sileceğim artık ben bunu.
Dur ya.
Ya Hüseyin Allah Allah sen.
Gokay profil yap.
Abi ya şey.
Profil yap. Çek beni. Çek, ben çiziyorum.
Abi kaç dakika video çekiyor lan bu? Aaaa na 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 na. Lan taş yok mu? Şşş.
Oha, elli dakika süremiz var.
Aaaa.
Dur ya.
Gıdıklanıyorum Gencay. Gencay çok boyama istiyorsun.
Amanın ya kardeşim bir şey olmaz.
Ben banyo etmek istemiyorum sizinle.
Aslı göbeğini mi yalayacak?
Ben de yaparım.
Aslı'yla alakası yok da şimdi sokmasaydık hani Aslı'yı gülü.
Bir şey olmaz.
Bunlar gözlük olsun.
Ya tamam Gencay yeter.
<laughs>
Tey tey tey. Tey tey tey.
Dur lan. <laughs> Oynama lan.
Şöyle perspektif.
Hmm, perspektif güzel mi?
Ya bir çekil ya.
Şurada iki tık diyorsun.
Yavrum.
Bak kolonya mendil bu bana.
Dur lan.
Ya Seyhan bir dur ya.
Yapacağım.
O ne?
Bunlar sivilce ha ya işte.
<laughs>
Dur.
Tey tey tey.
Şurada bir siyah nokta.
Var.
Şurada.
Aa. Lan lan yeter çeçil oldu lan onlar.
Hakikaten.
Çilli tavşan.
Tey tey tey.
Playboy.
Tey tey tey.
Dur. Göbeğin altına da Playboy yazalım.
Hayır, oraya yok, oraya yok. Oraya yok.
Playboy yazalım.
Oraya, oraya dokunma.
Playboy.
Yana yaz yana. Şöyle. A- alan büyük.
Yana yazayım. Yana, yana yazayım. Hatta gel buraya Playboy.
Play boy. Hı.
Boyunu yazayım.
Ananı gıdıklanıyor lan. Oraya girme. <laughs>
Anam falan diye.
Yine çok büyük kastım yalnız. Abi gıdıklanıyorum.
Yaptım yeyi sikeyim. Gokay yazayım şuraya.
Yazma. Yazma. He.
Hayır, yukarı yukarı.
Ya öf.
Bu kadar böyle. Alan bu kadar.
Bokunu çıkartmayın ama.
Gel.
Yaz iki buçuk dakika.
Hı?
Gö getir abi.
Ama çok güzel ya.
Tey tey tey. Tey tey tey.
T T değil. Şurası girecek sadece.
Lan ananın. Tey tey. Aa.
Hakikaten ha.
Tey.
Kaç işte.
Tey tey. Tey tey.
Fotoğraf çek lan bir de.
Babama gösterebilir miyiz abi?
Hayır.
Şimdi